Güzel havada yürümesi çok zevkli böyle. Hem kendim geziyorum hem de size gösteriyorum etrafı. Karşılıklı merak giderme, karşılıklı yararlanma çok iyi. Epey ses geliyor. Jet uçağı orada. Geldik sayılır bakalım. Park da varmış onun yanında, çocuk parkı. Zaten hedefim burayı göstermekti. Buraya kadar yürümekti. Buradan ileri de gidiyor. Eğer Türkiye'ye gidecekseniz Haskovo'ya bu yoldan gidiyorsunuz. Evet. Önce Haskovo'dan sonra Türkiye'ye gidiyorsun. Evet, jet uçağının olduğu parka geldik. Jet uçağımız burada. Bu arada park da çok güzelmiş. Yeşillik. Hemen Arena Arda yazıyor zaten şurada, görüyorsunuz. Ben de yeni öğrendim stadın ismini. Arena Arda'ymış. Bunu da öğrenmiş olduk böylece. Onları da çekmeye çalışacağım. Orada bayağı bir ses geliyor. Nedir ne değildir. Bulunduğumuz bölgeyi biraz şöyle dönerek göstereyim. Daha iyi anlamanızı sağlar. Şu jet uçağına oraya gidelim bakalım. Çekelim onu. Şöyle kendimi de çekeyim. Aslında güneş gözlüğüm var. Neden takmıyorum ki? Boşuna mı aldık bunu? Şöyle takalım. Güneş de vuruyor. Daha güzel çıksın. Evet. Umarım çıkmıştır. Göremedim. Güneş çok vuruyor. Jet uçağıyla beraber çekinmek istiyorum. Bir daha deneyelim. Çıkacak mı? Hadi bakalım. Yazılar da yazmışlar jet uçağının üzerine. Çevirmişler onu. Bank da var bir tane ama bank bayağı bir kötü durumda şu an. Evet. Şöyle etrafında bir tur atalım. Gerçek jet uçağı koymuşlar parka.
Evet. Çok güzel bir günden jet uçağıyla merhaba. Şöyle içinde çekeyim jetin. Çöp olmuş arkası. Bayağı büyükmüş ya türbinleri jet uçağının. Şöyle içe doğru. Evet. Önden de çekelim. Yalnız bugün cıvıl cıvıl her yer. Çocuklar oynuyor, çocuk sesleri neşeli. Zaten çocuk sesi varsa bir yerde neşe vardır. O yüzden çok güzel bir gündeyiz. Her zaman belirtiyorum çünkü <laughs> Bulgaristan'a geldiğimizde çok yağmurlu, çok kötü günlerle karşılaştık. O yüzden şu an çok çok güzel. Çok mutluyum yani. Evet. Uçakta yeterli çekimi yaptık. Şimdi stada doğru gidelim. Oraları bir gösterelim. Arda Arena. Arda Arena'nın etrafında uzaktan döndük. Şimdi yakından çekim yapacağız. Şöyle. Evet. Buradan ne kadar gözükür bilmiyorum ama çekmeye çalışalım. Zoom da yapalım şöyle. Evet. Burada da güzel bir park var gördüğünüz gibi. Taraftarlar durmuyor vallahi. Ne diye tezahürat yapıyorlar. Anlayanlar yazsınlar aşağıya. Benim Bulgarcam o kadar yok. Hiç yok desem <laughs> yeri var zaten. O yüzden anlayanlar yorum olarak yazarsa sevinirim. Biz de anlamış oluruz tezahürat ne hakkında.
Kırcaali'yi güzel bir günde çektik. Değişik bir caddesini, Blair Caddesi'ni çektik. Şimdi Blair Caddesi'nden sonra artık bilmiyorum bir sonraki destinasyon neresi olacak. Ama bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Let's Go Bro'dan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yani beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Evet, görüşmek üzere. Herkese selamlar.